Çanakkale Zaferi, Kurtuluş Savaşı ve İstiklal Marşı. İstiklal'den İstikbale sergisi Kocaeli'de açıldı. Sergide Çanakkale Savaşı'ndan özel obje, belge ve bilgilerle İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy'un hayatından izler yer alıyor.
Çanakkale'den Kurtuluş Savaşı'na. Askeri haritalar, planlar, dönemin gazete ve dergi kupürleri, cephelerden objeler. Mehmet Akif Ersoy'un hayatı ve İstiklal Marşı'na dair detaylar. Kocaeli'de İstiklal'den İstikbale sergisi ziyaretçilerini milli ve manevi değerler arasında yolculuğa çıkarıyor.
Çanakkale Cephesi ve Çanakkale Cephesi hakkında o dönem yayınlanmış olan e, haberler, belgeler, videolar, yurt dışında yabancı kayıtlar, İstiklal Marşı kronolojisi, besteleri, e, bununla alakalı e, belgelerimiz ve kayıtlar. E, sonrasında da sergimizin sonuna doğru Mehmet Akif ve hayatı.
Sergide Mehmet Akif Ersoy'un seccadesi, hastanede giydiği gömlek, cenazesinde tabutuna serilen Kabe örtüsüyle Safahat eserinin ilk baskısı yer alıyor.
İstiklal Marşı ile ilgili, ondan sonra Çanakkale Savaşı ile ilgili ve Mehmet Akif'le ilgili birçok hem parça var hem not var. Çok duyguluydu.
otuz bir Mayıs'a kadar açık kalacak olan bu sergide ziyaretçilere Mehmet Akif'in Dünyası isimli bir de kitap hediye ediliyor. Kitabın içeriğinde Mehmet Akif, Çanakkale Zaferi ve İstiklal Marşı'na dair birçok bilgi ve özel belgeler bulunuyor.
Kocaeli Seka Sanat İhtisas Merkezi'ndeki sergi sanatseverleri bekliyor.